Evet arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Buse. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Hemen videomuza geçelim. Şimdi çok güzel bir tane şey yapacağız. Video izleyeceğiz. Cemre Solmaz'ın yeni şarkısı çıktı. Onu izleyelim, gelin bakalım.
Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler, kalbimde seni o gün gördüm. İlk bakışta öldüm ve eridi gönlüm. Yetiyorsa ömrüm, o da senin olsun, mum gibi söndüm. Seni görünce gözlerim parlar düşündüğümde, yüreğim bile ısınır üşüdüğümde. Geceler bizi gösterir ışık sönünce, sen gülümseyince her şey aynı olsun. Kalbimde ritmin sonsuz, tüm çiçekler solsun. Yapamam yine de onsuz. Her şey ayrı, her şey ayrı. Kalbim zor atıyor. Sen gel, geceye beni sor gel. Işığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler, kalbimde deli hisler. Geceye beni sor gel, ışığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler, kalbimde deli hisler. Çok güzeldi bakışım ve bana doğru gülümseyip gelmem. Uçtun o anki, terk ettik dünyayı, başka bir evren burası sanki. İkimiz varız yalnız seninle, göremem başkasını ben seni sevdikçe. Yıldızlar bizi gösterir ışık sönünce, sen gülümseyince. Of, senin yerin benim yanım artık. Oh, senin
Arkadaşlar, güzel mi?
yanım benim yanım artık. Her şey ayrı, her şey ayrı. Kalbim zor atıyor. Sen gel, geceye beni sor gel. Işığım ol beni sar sen. Geceler beni gizler, kalbimde deli hisler. Geceye beni sor gel, ışığım ol beni Sarsen geceler beni gizler kalbimde.
Evet arkadaşlar, bitti. Bunlar ne ya? Arkadaşlar gelin bir de şeyi izleyelim. Ay. Yenisine girdik. Ay, yanlışlıkla girdim geri. Evet arkadaşlar, şimdi girin. Bir dakika, bir tane video izleyelim. Gelin bir daha. Arkadaşlar reklam.
Merhaba
Arkadaşlar, bu videoda yetmezse diğer videomda göstereceğim bunu.
arkadaşlar, ben Fakir. Kazandığım her parayı toprağın altındaki gizli sandığıma koyuyorum. Elime geçen ne kadar para varsa hepsini buraya koyuyorum. Çünkü benim hedefim uzaya çıkmak.
Oo.
Yemiyorum, içmiyorum, uzay için para biriktiriyorum. Ben çok istiyorum uzaya çıkmayı. Umarım hayalim gerçekleşir. Macerama ortak olmak istiyorsanız başlıyoruz.
Arkadaşlar uzayda ne yapacaksa?
Mert, karnımız çok aç. Zengin bizi sömürdü. Hepimizin paralarını çaldı. Lütfen onun bankasını soyar mısın? Oğlum gelin kuyuda yüzek la. Çok güzel. Evet, gece oldu ve şimdi zenginin bankasını soymaya gideceğim. Hadi bakalım. Arabayla gitmiyorum çünkü ses çıkarır. Zengin de şuradan ayrıldı zaten. Köydekiler de uyuyor. Herkes sessiz. Hadi bakalım, soygun başlasın. Şimdi sessizce gidelim bakalım. Zengin buralarda bir yerde mi? Yok abi. Zenginin şimdi bankasına gideceğim. Hadi bakalım. Orayı soyacağım. Çok... Vay be, bütün köyü dolandırmış demek ki. Bir dakika, şimdi sessiz olmam lazım. Açalım bakalım. Lan köylüler hala burada. Bizim bankamız 7/24 hizmet veriyor. Abi siz gece de mi çalışıyorsunuz ya? Evet, zengin bizi hiç bırakmıyor. Biz sürekli çalışıyoruz. Köpek gibi çalışıyoruz. Oğlum niye köpek gibi çalışıyorsunuz ya? Her neyse peki. Ben sadece burada beklemeye geldim. Peki beyefendi, iyi günler, iyi beklemeler. Hadi görüşürüz. Onlar orada bekliyor olabilir ama benim müthiş bir planım var abi. Dostum, bu video gerçekten çok emek verdim. Umarım eğleniyorsundur. Bir de like atarsan süper olur. Bir dakika. Her yerde yangın alarmı var. Bende de çakmak var. <laughs> Bir dakika, ne yapacağımı buldum şimdi. Müsait bir zamanda şuraya oturalım bakalım. Şöyle gör, ne bakıyorsun oğlum ya? Şu çakmağı çakarsam şöyle. Oğlum hala bakıyor. Bir dakika, bana bakmayı kestiği an şu çakmağı çakacağım.
Oğlum bakmasana. Bana mı bakıyor la, anlamıyorum. Evet beyefendi, size bakıyorum. La adam psikopat ya, sürekli bana bakıyor. Müsait bir zamanda. Neyse şöyle yapayım bakalım. Lan yangın var ya, yangın var. Yangın sireni kaçıyor. İnşallah kaçın oğlum, kaçın lan. Oğlum yangın var lan, kaçsanıza. Dur ben sizi kurtarmak için ben böyle yapayım. Hadi oğlum kaçın kaçın. Oğlum kaçsanıza lan, hala bekliyor. Hadi kaçın oğlum kaçın. Abi ben duvara işiyorum, sonra ben çıkacağım, hemen kaçalım buradan. Adam yangın var duyan duvara işiyor ya. Neyse hemen buradan gidelim bakalım. Aha zengin burada. Oğlum sen ne yapıyorsun? Yangın var diyorum ya size ya. Aha zengin orada. Lan fakir, o sen miydin daha demin gördüğüm? Sen misin lan o? Gel bakalım şuraya otur. Abi ben sadece gelmek için böyle gelmiştim. Sana dediklerim için kusura bakma, ben hani öylesine gelmiştim. Sen beni hani işe almıştın ya, ben de burada işçi olarak çalışıyorum. Lan ben seni işe mi almıştım? Neyse yangın var oğlum, kaçsana. Yok abi, ben çok özverili çalıştığım için ben burada duracağım. Ben sürekli hiç kaçmam asla işimden. Aslansın sen ya, ama ben seni işe aldığımı tam hatırlamıyorum. Yok abi aldım, ben hemen yukarı çıkıyorum o zaman. Ben çok özverili çalışacağım oğlum, hadi kaçsanıza lan. Allah Allah. Peki abi, hadi kolay gelsin. Bu ne? Şifreyi bağırarak 3 kez tekrar ediniz. Ya ben bu fakiri işe aldığımı hatırlamıyorum ya. Herhalde bir yanlışlık oldu. Ben bir yanına gideyim bakalım. Yoksa ben dolandıracak mı lan bu çakalı? Hemen şunun yanına gideyim de soralım bakalım. Abi şifreyi bağırarak 3 kez tekrar ediniz diyor. Ha, efendim hoş geldiniz. Lan yoksa sen şifreyi bilmiyor musun? Burada çalışan herkes bu şifreyi bilir. Efendim ne o lan, şifreyi 3 kez bağırarak sesli bir şey mi bu? Evet. Hadi bakalım, doğru bilirsen geçebilirsin. Bilemezsen senin ağzını burnunu kırarım. Efendim bu şifre olsa olsa Adana kebap, Adana kebap, Adana kebap. Efendim açıldı bakın. Aa, nasıl oldu lan? Evet ben şifreyi biliyorum. Demek ki seni işe almışım. Tamam ben gidiyorum o zaman. Abi ne kadar saçma ya. Adana kebap diye salladım. Vallahi doğru tuttu. Neyse. Abi buradan gidelim bakalım. Bu neymiş? Fotoğraflar. Bunlar kilitle açılmıyor. Evet burada da bir kapı var. Açalım. Lan. Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Asıl sen ne yapıyorsun lan burada? Kartını göster bakalım. Burada çalışıyorsan kartın olması lazım. Kart mı? Kart mı? Bir dakika hemen lan burada ne var acaba? Kart mı? Kart hemen hemen hemen. Lan yetişmiyor. Lan yetişmiyor. Aa kart var ya. Hemen al al al. Alın bakın kartım benim burada. Lan oğlum sen bizi salak mı sandın? Oradan aldın ya. Yok ben burada çalışıyorum lan. Neyse yangın var oğlum, hadi lan. Yangın var, gitsenize. Lan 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 bana dalma oğlum. Aha bir dakika, bu neymiş? Oha kasa anahtarı buldum. Oğlum sen de gitsene lan, yangın var. Lan sen benimle ne biçim konuşuyorsun? Konuşurum lan, sen hayırdır? Gel lan buraya zibidi. Oha kasa anahtarı buldum. Kasaları açalım bakalım.
Evet, kasada hiçbir şey yok. Trollendik. Her neyse, ileri gidelim bakalım. Bence ileride bir şeyler vardır. Aha, ası burada kasa. Aha, kasanın büyüğü burada asıl. Oo, bura neymiş? Hırsız Rıfkı hesabı. Oo. Oha, oha, elmaslara bak lan. Süper. Al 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 al. Abi süper. Oha, envanterim dolacak yemin ediyorum. Abi.
Arkadaşlar, bu kadar elmas nasıl buldu? Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bye.